Evet, herkese iyi akşamlar. üç Kasım iki bin yirmi üç akşamı bir mesai bitimi. Saat olmuş zaten dokuz buçuk. Şunu da kapatalım da adamlar ölmesin. Ziyaretimizi yaptık. Buradan da evin yolunu tutuyoruz. Adapazarı'na gidecektim. Pamukova tarafına. Gözümde büyüdü. Gitsem mi gitmesem mi diye kararsız kaldım açıkçası. Saat dokuz buçuk. Bu saatten sonra da gitsem olacak on bir on iki. Hiç gözüm kesmedi. Bugün biraz keyfim yoktu. Ay. Her şey biraz üst üste geliyor. Biraz kafa dağıttık, oturduk, sohbet muhabbet derken. Hani dertler bitiyor mu? Yok, bitmiyor. Kaldığı yerden devam ediyor işte. Aynı şey. Aman çocuklar. Dertler bitmiyor. Dünya dert dünyası. Burada açıkçası burası çile dünyası. Dertsiz adam var mıdır? Zannetmiyorum. Bura niye böyle olmuş ya? Çok değişik olmuş. Geç abi geç. <laughs> Ataşehir. Işıltılı bir bölge. Şıkır şıkır. Dert bitti mi öldün demektir işte.
Evet, dert tasa kalmayınca ölmüş oluyorsun. Bir şeyler gelmeye başladığı zaman üst üste gelmeye başlıyor. Çevre yolu. Yaştan da, yani yaştan dolayı herhalde biraz gözü de almıyor insanın. Bir şeyler yapmak istiyorsun, olmuyor. Bir yere gidesin geliyor. Aman boş ver diyorsun. Üşengeçlik başlıyor. Bu elcik ısıtmaları da hakikaten iyi ki de bağlatmışım diyorum. Bu yolu niye daralttılar buraya ya? Allah Allah. Hadi abi. Kararsız, dönse mi dönmese mi diye bakıyor herhalde. Ataşehir bağlantı noktası. Motorlarda da olması lazım. Kör nokta uyarı sistemi çok. Aynanın görmediği açılar var. Orada şöyle eğilip bakmak ya da kafayı çevirip bakmak gerekiyor. Sinyal veren de yok. Sinyal veren olmuş olsa anlarsın nereye dönüp dönmeyeceğini. Bu konuda zaten Türkiye'de inanılmaz bir tutarsızlık var. Görmüyor musun beni diyor adam. E, görüyorum da dönecek misin dönmeyecek misin muallaklısın. Kararsızlık en kötü şey.
Farlar kısa da çok aşağıda değil mi ya? Ne güzel, her gün böyle olsa yollar sakin sakin. Gündüz herkes üst üste çıkıyor burada. Birbirlerini geçmek için. Bu trafik hiçbir zaman bitmeyecek. Belli. Firmalara bakıyorsun, adamlar mal satmak için mücadele veriyor. Ürün satmaya çalışıyor. Şirketi ayakta tutmaya çalışıyor. Ortak kanaat. Ödemeler gelmiyor. Yani herkes de aynı şey. Sözler tutulmuyor. Vade yok denilen yere adam iki ay, üç ay sonra ödemesini almış oluyor. E bu adamın yüzü gülmez. Nasıl gülsün? Nasıl gülsün? Parayı alamayınca e, karşı tarafa da ödemeyi yapamıyor. O da ayrı bir şey. E sen ödeme alamamışsın ki. Senin borçluların, tahsil edeceğin yerler. E onlar da sana bakıyor. Yani zincirleme bir reaksiyona girmiş oluyorsun bu sefer. Silsile. Sırayla insanlar birbirlerini bekliyorlar. Parayı ne zaman ödeyecek, nasıl yapacağız diye. Allah kolaylık versin esnafa. Herkese kolaylık versin. Dünya acayip bir dönemden geçiyor. Savaşlar bir tarafta. Ama gitgide kötüye gidiyor işte.
Ertesi sabah kalk, aynı stresi yine yaşamaya devam et. Herkesin ortak kaderi işte maalesef. Ve maalesef. Evet. Bu buradan sağa mı dönecek? Orta şeritten en sağ şeride atlayan insanlar. Bunun kültürle falan hiçbir alakası yok. Yorumsuz. E şimdi ne yapacaksın? Geçen araç fiyatlarına bakıp duruyordum. Belli başlı yerli üretim. Fiyatlar kafa kafaya gidiyor. Biri elli bin yüksek, biri elli bin alçak.
Hibritlere bakmaya başladım. Yani zenginsen, paran varsa alabiliyorsun. Zengin değilsen ya da zengin demeyelim de hani cebinde birikimin yoksa ikinci elle gitmeye devam edebilirsin. E vatandaş ne yapsın? Yıllardır biriktiriyor, biriktiriyor. Atıyorum altı yüz yedi yüz bin lira yapmış adam. Tam alacak. Zaten araba yok diyorlar. O da günahları boynuna. Görüyoruz sağda solda otoparklarda. Doldurmuşlar, millete yok diyorlar. Yok dediğin arabalar, bunların plakaları var. Bunlar kimin? Galericilerle anlaşmalılar. Onlara bakıyorsun, tanıdığıma satmış oluyorum diyor, yabancıya gidiyor. Tanıdığı dediğin adam bir milyonu aldığı arabayı bir üç yüze okutmaya çalışıyor. E buna da diyor ki ticaret isteyen alsın diyor. E araba yok, adam mecbur kalıyor, alıyor. Kimisi personelin cebine, bayideki adama beş bin on bin sıkıştırıyor cebine. Al bunu da bizi de gör gibi. Değişik yani. Hani nelere kaldık. Bu arkamdaki tepeme mi çıkacak? Ne yapmaya çalışıyor? Kamyonetten mi karavan yapmış bu? Iveco. Çift teker. Aslında olacak en e, güçlü araba bu aslında karavanda. Geçim dünyasıyla uğraşıyor insanlar. Kimisi kiraya veriyor. Geçen bir ev vardı. altı bin liraya çıkmış. İlanı var şu anda. Mal sahibi altı bin liraya oturtturduğu kiracıdan sonra ilanı veriyor. on dört bin lira, on beş bin T L. Bekliyorum yani. Bakıyorum insanların beklentilerine. Ya kiracı zaten altı bin T L'ye çıkmış burada. Ev kümes kadar. on beş bin T L'ye çıkartmak nedir ya? Yani iki katından fazla kiraya çıkartmaya çalışıyorsun. Senin evinin çapı belli. Metrekaresi belli. Bunlar ne yapıyor? Bağıra bağıra. Kask yok kafada.
Herkesin malı kıymetlidir. Bunu da anlarım ama empati de kurmak lazım. Ya o on beş bin lira kira veren adam ayda kaç para kazanıyor olması lazım? Ev mi geçindirecek? Sana mı kira ödeyecek? Fatura mı ödeyecek? Evine mi gidecek? Ne bileyim. Bu adamın sosyal hayatı olmayacak mı? Bu insafsızlık. Yani eve ticari gözle bakmak da salakça bence. Yani madem bu kadar para hırsı bürümüş gözünü, madem bu kadar meraklısın, ticari olarak bakacağın yer ev olamaz. Ticari olarak bakacağın yer ev olur. Şey, e, iş yeri olur. Git bir tane dükkan al. Dımdızlak veriyorsun zaten. Dört duvar olarak veriyorsun. Adam içerisinde ne yapar, ne eder, neye anlaşırsın? Alıp kırıp dökeceği bir şey yok. Yeni gelen kiracı zaten kendisine göre dizayn ediyor orayı. Ticarethane budur. İş yeri alırsın, ofise bırakırsın, şirketlere bırakırsın. Beklenti bence bu olmalı. Yani ev tuttum. Buradaki kirayı aldım da ooo on beş bin lira köşeye döndük. Yani asgari ücret on bir bin küsür lira iken sen kalkıp da on beş bin liraya kirayı veriyorum demen biraz, yani inançlarımıza birazcık birazcık daha sıkı sıkıya tutulsak adaleti daha iyi anlarız da herkes kendine göre yaşıyor. Telefon geldi bakalım. Efendim. Hı hı, tamam oldu ayrı. Yok çıkmadım ya. Geç oldu. Gözüm kesmedi açıkçası. İyi etmiş. Görüşürüz. Sen de selam söyle. Görüşürüz. Eşim çocuklarla geçmiş Adapazarı'na, onun haberini veriyor bana. Empati kurmak dedim. Kira alırken empati kurmak. Yani aynı şekilde siz olsaydınız kiracının yerine koymak lazım kendini. Acaba ben olsaydım ne yapardım diye. Bunu düşünürsek daha sağlıklı ilerleyebiliriz mesela. Çok açık net bir şekilde ortada. Ama insanlar işte herkes aynı şekilde değil.
Bu da doğal olarak insanlarda bıkkınlık verme seviyesine geliyor. Hırs başlıyor. Şirketlere bakıyorsun, adam zaten maaşı kırk takla atarak veriyor. Personel ben bu fiyatlara çalışmam deyip çıkıyor sahaya. Ne yapalım? En kestirmeden sağdan soldan duyduğu bilgilerle Allah Allah, yine telefon. Efendim? Allah Allah, ne oldu ya? Ay ay. Telefona bakmam lazım. Efendim Fatma. İyiyim, eve doğru gitmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Hmm. Yarın alırım onu. Tamam. Tamam, alırım. Eve doğru gidiyorum vallahi, yoldayım. Bir şey. İyi, çok şükür. İdare eder. Tamam. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Bay bay. Bu da nasıl kaldıysa burada ilginç bir şekilde kalmış adamcağız. Şu vizörü de açalım ya, sıkıldım. Hızlı gitmeyeceğiz zaten. Yarın da hava ısınacak diyorlar. Eğer hava sıcak olursa Şile Ağva taraflarına kaçmakta fayda olabilir. Biraz değişik olur, güzel olur.
Aradan kaçanlara bak. Şuraya polis bir tezgah kursa var ya, çok güzel cezalar kesebilir insanlara. Ay, benden bu kadar. Kaydımızı durduralım. Herkese iyi akşamlar.